Azerbaycan yüreğimde bir şah damardır. Kuşluk vaktine kadar geceler boyu savrularak okuduğum yine şehriyar. Ala ceylanlara benzer hep Azeri türküler. Dinlediğim tar. Ayrılmaz başımdan, bırakmaz beni artık. Selamsız, sabahsız bir efkar ve yüreğim bin yıllık destanlarla tutuşur. Büyür Azerbaycan kadar. Azerbaycan dedem Korkut şafağı. Mübarek dilimi süt gibi sar. Bazen rüzgar olur iliklerimde, bazan yağmur gibi üstüme yağar. Götür beni Araz, al beni Hazar. Türkü Türk'ten başka şimdi kim anlar? Yaram derin, merhemim yok, vaktim dar. Bir destan yazar gibi yaz beni anar, duy beni bahtiyar, duy beni şahmar. Geçen zaman üstüne, dökülen kan üstüne, kılıç kalkan üstüne, lazı köpüren yeleli atlar üstüne benim bir yeminim var. Azerbaycan yüreğimde bir şah damardır. Ben Yakup gibiyim uzun yıllardır. Onda Yusuf'umun kokusu vardır. Ve hasreti gönlümde büyük Türkistan kadardır. Ayettir kitabımda, bayrağımda rüzgardır. Azerbaycan yüreğimde bir şah damardır. Şimdi Azerbaycan'da mevsim bahardır. Ama türküleri yine baştan başa efkardır. Düşlerime yağan kardır. Boynu bükük bir diyardır. Yardır ağzı köpüren atlar üstüne yeminim vardır. Azerbaycan yüreğimde bir şah damardır.